Hey sen! Bu videoya hoş geldin. Umarım eğlenirsin. Templo do Senhor Bom Jesus da Cruz Kilisesi'ne hoş geldiniz. Bir ibadet yeri olduğu için alttan ses eklemeye karar verdim. Orada konuşmuyorum. Şu anda heykelleri görüyorsunuz ve Meryem Ana heykelini. Göğüs kısmında bıçaklar var ve çoğunlukla üzgün bir yüz ifadesi var. Diğer kiliselerde de öyleydi. Duvarlarda da Hazreti İsa'nın yükselişiyle alakalı çizimler göreceksiniz. Burada da Hazreti İsa'nın heykelini göreceksiniz ve burası ücretsiz şeyler var. Alabilirsiniz hatıra olarak, ben aldım. Bu arada bu kilise 18. yüzyıldan kalma bir kilise. Ve şu an gösterdiğim balkon gibi olan kısımda da piyano çalınıyordu geçen ayinde ama bu sefer denk gelmedi maalesef. Burada da Hazreti İsa'nın yine heykelini göreceksiniz. Ve yan taraflarda da çiniler var. Zaten Barcelos'un, daha doğrusu Portekiz'in en önemli şeylerinden biri de duvarları çoğunlukla çiniyle kaplı ve çok güzel tasarımları var. Burada da yine küçük bir şekilde görebilirsiniz Hazreti İsa'yı. Evet, artık çıkabiliriz. Tamam, market turuna geçelim. Evet, hedefimiz Mini Preço. Çekmeyi unuttum. <laughs> Kusura bakmayın ya. Hafızam kötü. En iyisi aldıklarımı göstereyim. Böylece sözüm tutmuş oldum. Bakalım. Buraya gelirseniz güzel bir bisküvi ve uygun. 99 cent. Yani 9 TL uygun dediğim. TL hesabına çeviriyorum. Kurabiyelerimiz bunlar da uygun. Yine 99 cent. Yarın bu arada yola çıkacağım. O yüzden alıyorum. Çünkü havaalanında bayağı pahalı oluyor yiyecekler. Biliyorsunuz. Maalesef o acı gün geldi. Geri geliyorum. <laughs> Evet. Bunu aldım. Bu da uygundu. Güzel. Yani inşallah daha denemedim, güzel diyorum ama. Böyle bir anahtarlık aldım. Çok güzel. Bir tık pahalıydı. Bu daha uygun fiyatlı. Buranın simgesi horozumuz.
Bunu bugün aldım. Ama bir sürü magnet aldım zaten. Onları valize koyduğum için gösteremiyorum. Bu tırnak şimdi kadın takipçilerim için yok. Cinsiyetçilik yok. Herkes için. Tırnak sticker'ı. Çok güzel değiller mi? Hadi biraz yakından bakalım. Bu arada ojem biraz gitmiş, biraz var. Kötü görünüyor ama tazeleyeceğim. Aynı zamanda sigara içen takipçilerimi de unutmadım. Ben içmiyorum ama <laughs> sırf size tanıtmak için aldım falan diyormuşum, şaka. Bir aile dostumuza hediye edeceğim. O yüzden bunu aldım. Kendime ajanda aldım ya da başka bir şey bilmiyorum işte. İçinde bir sürü parçalara ayrılmış şekilde var ya, yazıda yazabiliyorsunuz falan. Çünkü dönünce ders çalışacağım. İhtiyacım olacak kendisine. Hem buradan da bir şey olduğu için beni daha çok teşvik eder diye düşündüm. Onun dışında bir bileklik aldım. Çok tatlı bir bileklik. Benim çok hoşuma gitti. Turumuz bu kadardı. Devam ediyoruz. Kilisenin paspası çok hoşuma gitti. O yüzden oradan itibaren çekmeye başladım. Bu arada bu kiliseye benim de ilk gelişim. Daha önce bu kiliseye gelmemiştim. Çok hoşuma gitti. Çok büyük ve güzeldi. Şimdi kilisenin ücretsiz kısmına tekrardan dadanıyorum. Evet. Evet, onu aldım ve hatıra olarak valizime bıraktım. Bu kısımdan sonra çok bilgi vermeyeceğim. Alta müzik koyacağım ve biraz kiliseyi gezelim. Umarım izlerken eğlenmişsindir. Evet, sona geldik. Hadi iyi seyirler ve kendine iyi bak dostum. Bye.